Herkese merhaba, ben Furkan Hakimoğlu. Bugün size devre analizi bir laboratuvar dersinde yer alan seri ve paralel R L C devrelerinin e, simülasyon kurulumunu gerçekleştireceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikli olarak bize bir direnç lazım. Ardından bir kondansatör lazım. Kapasitör yani. Ardından da bir indüktör, indüktör lazım. Evet. Şimdi devremizin kurulumunu gerçekleştirelim. Evet. Ground'ımızı aldık. Ee, şuradan da pardon ya, bulamadık ha. Değerlerimizi yapalım. Ne yazalım? iki yüz yirmi ohm kullanalım yine. bir milyon Henry mikro yap, Henry yapalım mı? Bir yapalım, bir sonraki deneyimizde paralelde Henry yaparız. Ah, yanlış yaptık. Bunu da ne yapalım? iki nokta iki mikrofarad yapalım. Osiloskopumuzu alalım. Kondansatörümüzün üzerindeki şarj deşarj dalgalanmalarını inceleyelim buradan. Şunu da hemen on iki volt kullandık. Bu sefer de dokuz volt kullanalım. Buna da elli hertz yapalım. Evet, devremiz tamamen şu anda enerji vermek için hazır. Enerjimizi verip simülasyondaki gözlemimizi yapalım. Enerjimizi verdik. Evet. Hemen bunları bir diğer kanalları bir offline konumuna getirelim. Sıfıra getirdik. Şunu iki yapalım. Ee, bu şekilde kondansatörün şarj ve deşarj aralıklarını görüyoruz. Ee, Şarjı birden aşağı inerken, daha doğrusu dolumdan konuşmamız daha iyi. Şarj birden yükseliyor. Ee, yükseldikten sonra birden böyle aniden birazcık iniş oluyor. O iniş sabit kalıyor. Sonra e, birden hızlı bir şekilde boşalıyor. Bu şarj şarj olayı bu, bu devre için bunu söyleyebiliriz. Ee, hemen kondansatörümüzün değerini değiştirme, değiştirmeden önce bir de direncimizin üzerindeki e, dalgalanmayı görelim. Bunu da dirençle kondansatörün yer değiştirmesi gerekiyor. Hemen gerçekleştirelim. Bunu yapmamızın sebebi direncimizin, istersek yani şunu düşünebilirsiniz ya direkt e, Furkan hocam bunu buraya alsak doğru mu? Hani olmaz mıydı? Hani direkt ha direnç ha orası olmazdı. Niye olmazdı? Eğer biz e, osiloskopumuzun sinyal kablosunu oraya bağlarsak bu bütün devrenin sinyal analizini gösterecek bize. Ama biz sadece direncin analizini görmek istediğimizden dolayı e, o yüzden böyle bir yola girdik. Hemen bir deneyelim. Bakın hemen yakınlaştıralım biraz. Evet. Dalgalanma, direnç üzerindeki dalgalanmayı görüyorsunuzdur. Sabittir. Bir anik e, geliyor, çıkıyor. Bu da kondansatörün tamamen e, şarjıyla alakalı bir durum. Bunu da gözlemlemiş olduk. Hemen şunu da yapalım. Kondansatörle direncin yerini değiştirelim.
Kondansatörümüzün değerini düş yükseltelim bakalım. Ee, on mikrofarad yapalım. Bakalım bu sefer ne değişecek bizim için. Kondansatörün şarj ve deşarj olayı olduğundan dolayı açık devre konumunda oluyor biliyorsunuz. Ondan dolayı böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Frekans hareketleriyle. Hemen verdik. Bakın görüldüğü üzere birden yükseliyor. Dalgalı bir şekilde gidiyor. Hemen bunu biraz uzaklaştıralım aynen. Aynı şekilde birden yükseliyor. Sonra biraz azalıyor. Devam ediyor. Ama burada biraz daha bir hani kararlılık söz konusu. Kararlılık söz konusu diyebiliriz. Bunu da gözlemledik. Ee, şimdi vakit kaybetmeden paralel R L C kurulumuna geçelim. Bunu silelim. Evet. Kütüphanemize gelelim. Hemen gelelim. Şimdi direncimizi üste koyalım. İndüktörümüzü ortaya koyalım. Altına bir tane kondansatörümüzü yerleştirelim. Şimdi devreyi bir, bir kere iki kere kurmaya çalıştım ben önceden. Ee, ama bir hata verdi. Onu böyle bir koruma direnci gibi bir direnç attık ve çalıştı. Devremizin bağlantısını gerçekleştirelim. Ee, aynen ground'umuzu alalım. Heh. Önceki devredeki gibi dokuz volt verelim yine. Buna verelim. elli hertz verelim. Direncimiz yüz ohm olsun. Kondansatörümüz ise bu sefer bir mikrofarad kullanalım. bir milihenry iyidir. Bu da bir e, bunu da bir yüz ohm yapalım. Osiloskop. Evet, osiloskopu aldık. Hemen direncin üzerindeki gözlem yapacağımızdan dolayı şuraya yerleştirelim hatta. A kanalından yine alalım. Direncimizin önüne. Bunları da bir daha bir kontrol edelim. Tamamdır. Devremize enerji verelim. Devreye enerji verdiğimiz zaman diğer kanalları bir kapatalım.
D C kademesine getirelim. Bunu sıfırlayalım. Görüldüğü üzere sinyal dalgalanması bu şekilde gerçekleşiyor. Hemen e, evet şimdi ise e, kondansatör ve endektör değerlerimizi değiştirelim. Bunu on mikrofarad yapalım. Bunu da kararlılık açısından e, sıfır nokta yedi salladım tamamen, sıfır nokta yedi milihenry yapalım. Direnç değerlerimiz aynı. Bakalım bu sefer sıfıra çıkma sinyal aralığı nasıl oldu? Evet, görüldüğü üzere bu şekilde sinyal aralığı oldu. Sıfırda kararlılık gösteriyor. Ee, bu sayede bunu gözlemlemiş oluyoruz. Evet, şimdi ise e, kondansatör değerimizi iki nokta iki mikrofarad'a getirelim. Hatta bir mikrofarad yapmıştık burada, özür dilerim. Ee, bakalım bu sefer nasıl bir e, dalgalanmaya göreceğiz. Evet. Dalgalanma görüldüğü üzere görülüyor. Hemen durdurabiliriz isterseniz bu frekansı. Yakınlaştıralım biraz hatta. Evet. Bu şekilde bir e, sıfıra giriş çıkış sinyalini gözlemlemiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.